Sıradaki parçamız yan duvar parçası. Bu parçamızın teknik resmini çizeceğiz. Başlıyoruz. Teknik resim oluştur dedik. Masaüstü deyip daha önce oluşturduğumuz antetimizi çağırıyoruz sayfamıza. Tamam diyoruz. Parçamızın ön görünüşünü aldık. Görünüm yerleşiminden kesit görünümünü alıyoruz. Yan tarafımıza parçamızı bırakıyoruz. Sol yan görünüşümüzü aldık. Yanına bıraktık. Parçamızın ölçeklendirme işlemimize başlıyoruz. Kesit görünüşünden kalınlığımızı veriyoruz. Akıllı ölçümlendirme ile aralıklarımızı belirliyoruz. Ölçeklendiriyoruz. Görünüşümüzün ölçeklendirme işlemiyle devam ediyoruz. Dairelerimizin ölçeklerini veriyoruz. Ölçeklendirme işlemlerimize tekrardan devam ediyoruz. Radüslerimizi ölçeklendiriyoruz. Sonra kesit görünüşümüze geçip buradaki ölçeklendirme işlemlerimizi tamamlıyoruz. Ölçülendirme işlemimizi tamamladık. Parçamızın 3 boyutlu halini alıyoruz, renklendiriyoruz. Daha sonra antet sayfamızı düzenliyoruz. İsmini yazıyoruz. Ve çizimimizi kaydedip YouTube sayfamıza atıyoruz hocam.